Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Allahu Ekber. Allah'ım bana güzel silah ver. Oy. Karşım çok büyük kespiç olsun. Kandırmış ki. Ulan o kadar kafa atıyoruz, gidiyor sonuncusu vücudunu çarpıyor. Anasını satayım. Aa, sen ne yapıyorsun lan açıkta? Sen ne yapıyorsun lan açıkta? Dur dur dur. Kask üç, yelek üç, Allahu Ekber. Bir dakika ya. Şu an çok susmalı geçiyor bu video. Çok adam var ama ne yapayım? Oy. Kardeşim size geçmiş olsun ya. O mayın atmışlar mı oraya? Yok oğlum, atmamışlar lan. Ben ne biçim oynuyorum ya. Isınamadım. Şu anda görmüyorum. Önümü görmüyorum. Burnumun yine görmüyorum. Ulan ne oyuna kilitlendim be. Gerçi bir zahmet kilitleneyim de. Şimdi kankam pompalı mı M P kırk mı? İkisini de kullanacak bir durum göremedim ben. Yukarıya mı çıktı o? Bu mayına basar ha. Nasıl canı gitmedi onu? Ne kadar da tatlı bak. Benden haberi yok. Benden haberi yok. Ne kadar da tatlı. Ulan ne pustum be. Normalde böyle pusmam da adamı... Bir şey diyeceğim. Ben niye bu kadar pustum? Lütfen beni linçlemeyin çünkü bir an adama kilitlendim ha. Adam, adama böyle bakı kaldım, kilitlendim. Adam değişik değişik hareketler yapıyor. Niye izledim ben bu adamla? Niye savaşmadım? Allah Allah. Adam beni hipnoz etti. Aa, orada oyuncu sembol çıkıyor. Bu niye bug oluyor? Ateistler açıklar mısınız lütfen? Şurada kalmış on beş kişi. Allah'ım adam olmasın. Niye ben böyle çok sanki babamın çiftliğiymiş gibi çıktım oraya ya? Bana da bu arada yelek tamiri lazım ya. Ya da yüksek üç mü la o? İşte yüksek ayarda da bu karıştırılıyor abi. Ultra ayarlardayım. Ultra ayarda karışıyor. Yüksek ayarda da karışıyor. Ben düşük ayarda oynuyorum ha. Video için alıyorum ultra ayarı. Normalde ultra ayarda oynamam. Niye? Şarjım bitiyor ve gözüm alışık değil abi. Bilmiyorum, grafiğe gözüm alışık değil. Yüksek ayarda oynamak istemiyorum. Düşük ayarda oynuyorum. Şarjım az gidiyor ve gözüm daha çok alışkın. Sanki daha böyle konforlu oynuyormuşum gibi hissediyorum. Bana o hissiyatı veriyor. Psikolojikmen bile verse benim için yeterli. Benim psikolojimi rahat tutsun oyun oynarken ben yine eyvallah yani rahat oynarım. Önemli olan benim psikolojim. Oynayan benim. Şunu beş yapalım da hasar yemeyelim. Bu arada şu e, yeni bombayı hala fark etmeyenler vardır illaki aranızda. Onu da göstermiş olayım.
Şurada bu tuşa basıyorsunuz. Soldaki tuşa basıyorsunuz. Soldaki atma yerine iptal, iptal etmek için de silah, farklı silah bassanız iptal oluyor zaten. Niye dört saniyeden başlatmışlar onu bilmiyorum. En azından bir altı saniye falan olaydı. Deneyelim abi. Bak tam içeri girince patlasın. Bir alt kata soktuk da amacım üst kata sokmaktı. Çaktırmayın. Aha adam. Adam çıksın diye dua ediyoruz ya. Kankam neredesin lan? Bu drop'a gidiyor. Yo. Allah belanı İsmail, ne yapıyorsun oğlum? Sen beni görme. Sen beni görme. Ben de seni görmeyeyim. Sen beni görme. Son iki araç, son iki kilimizin ikisini de araçtaki adamlardan almamız çok iyi abi. Sürmeyin. Bana mı soruyorsunuz sürerken? Ya doksan abi. Abi araç süreceğiz de. Müsaaden var mı abi? Bana mı sordunuz ya? Oğlum. Hayda. Bu değil de A K çok güzel buz kırıyor ya. Kafa atamıyorum. Gerçi kafa atmak için sıkmıyorum da. Oradan zaten kafasına gelme ihtimali düşük de. Tavasına çarptı. Mesafe küçük olunca kafaya gitmiyor. Yani bazı silahlarda tam tersine mesafe küçük olunca böyle imleç küçük olunca direkt kafaya gidiyor da. Bu silahlarda nedense o mümkün değil. Pompalı kullanılacaksa bu kullanılır. Evet şimdi yedi kilo ulaştık. Bunda ne varmış? Tavayı alabilir miyim? Şu an kafayı yesek yerdik aslında da. Niye bu kadar lagolugaya geçtim onu da bilmiyorum. Neredesiniz lan? Yükselticiyi de kullanayım da. Biri gelip de yeleğini, yeleğinin canını falan şey yapmasın. Ha bunlar hep taktik arkadaşlar. Bak, taktik videosu yapmıştım. Ona gayet güzel bir ilgi geldi. Ortalama dakikası falan güzel. Seviyorsunuz demek ki eğitim videolarını, eğitim tarzı şeyleri. Ben de elimden geldiğince bildiklerimi aktarmaya çalışacağım. Brezilya'dan yedi tane ekmek çıktı. Yok mu abi başka nasipte bir şey? Başka nasibimizde bir şey yok mu? Lütfen bana denk gelin. Lütfen. Bu silah on numara. Bak şimdi bak bak. Bak taktiğe bak. Bak taktiğe bak. Çok tatlı gelmiyor mu? Tanıdı mı yoksa buz atmaya çalışırken mi oldu bu? Ulan ben de tanıdı salladı sanıyorum ya. Buz atma. <laughs> Buz atmaya çalışırken adam heyecan yapmış bir anda. Abi niye kafa atamıyorum? Vallahi bugün kafa atmama günüm ha. Yemin mi ettim acaba kafa atmamı? Abi bir şey diyeceğim bak. Ben ben bu konularda şeyim ha artık. Tav oldum yani. Tamam abi ben madem kafa atamıyorum, ekil alıyorum, oyun kazanıyorum. Millet kafa atsa ne oluyor? Tamam kafa atmak güzel bir şey ama kendime avutma yolu da değil. A V M kullansam yalan birazcık. Canım çekti ha. Sağlam kafa attığım zamanlar da oluyor. Biri geldi.
<laughs> Bak size size gösterirken uygulamalı gösterdim. Bu kadar buz varken de eğer win alamazsak gerçekten üzülürüm ha bu arada. Bir şekilde win almamız lazım. Abi loot yoktu falan deyip de öldük demeye bahanemiz yok. Lootumuz efsane. Olabilecek en iyi loot şu anda oyunda. Yani bu saatten sonra ölürsek de bir bahanem yok. Ses duydum. Bunun süresini bekletmeye gerek yok ya. Oy. Tam arayı da açık bırakmış var ya. Uçurayım diye adam. Bak tam buza... Oğlum bombada kalmıştı var ya. Tam seri bir şekilde buza geçirecektim de. Neyse olmadı. Buz. Şey buz evet. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar. Bundan sonra memleket benim ulan. Herkes buzlarını çıkarabilir mi abi? Kendi de bir zahmet kafasına sıksın. on kilo ulaştım. on üç olur mu lan? Bu sezonki tekli rekorumuzu kırabiliriz bence. Ben her türlü rekoru açayım. Şimdi merak ettiğim bir olay var. Aşağısı mı yukarısı mı? Bence her türlü yukarıdan gitmek mantıklı ya. Bu herifin çok garip hareketleri var. Ne yapacağını kestiremiyorum. Aa! Oğlum sen nasıl bir manyaksın lan? Sen nasıl bir çapsızsın oğlum? Aa! Al işte adam seni öldürdü. Nasıl kafa gitmedi bu arada o? Bak burada bu kadar buzumuz var. Hı hı. Ha ben de öyle diyordum he. <laughs> Bir tavamız yok mu? Adama aslında tava atmamam gerekiyordu ama niye birden gaza geldim tava atmaya çalıştım, en ufak fikrim yok. Lan kendimi niye riske attıysam var ya. Neyse alan buradan yavaş gelecek diye tahmin ediyorum. İnşallah tahminlerimde başarılı olurum. Öbür arkadaş nerede? Bu da normalde hareket eder ha. Bunun hareket etmeyeceği tuttu. Ha gördüm. Yok mu bir yüz ellimiz? Yok mu pop işine bir yüz ellimiz? Geliyorum. Kankam. Bebeğim su. Ay hiç de görünmüyor ya. Ben buna nasıl kıyayım da şimdi A V M vurayım buna. Hmm.
<laughs> Güzel. Bence gayet iyi. Güzel oldu abi. on iki kill. Öbür arkadaşı çok beklettik. Güme gitti. Olsundu. Sağlık olsun. Güzel. iki bin sekiz yüz yirmi bir hasar, on ikide killimiz var. Bence gayet güzel oyundu. Araf'ta da bayağıdır böyle kill almıyorduk. Hoşuma gitti. Güzel. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Daha fazla böyle Free Fire videoları için like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.